Allah'ım çıldıracağım. Ha, buldum, çok komik. Ben hızlı hızlı hareket ederim, o da yavaş yavaş şuradan şuraya yürüyene kadar 10 dakika geçer, ben kalp krizi geçiririm.
10 dakika değil de ne
<laughs> Bir kazak giyinir 5 saatte. Ay, ben bir anda.
<laughs> Kafayı yedim. Tam 3 saat geçer arada.
Tabii. <laughs>
Hiç onu sevmem, tam tersi.
Aa, vallahi yalancı durumuna çıkardı beni.
Yerim ama sevmem yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz bu hafta diğer kanalımızda, Prenses Lina TV kanalımızda kızımızı kim daha iyi tanıyor oyun oynamıştık. Kazanan kim olmuştu? Ben olmuştum galiba.
Tabii ki sen.
Evet, ben olmuştum.
Genelde sen kazan.
6 farkla. Evet, genelde ben kazanıyorum. Ve bunun üzerine o kadar çok isteğiniz geldi ki Rukiye lütfen bunu Taner abiyle de oyna diye. Biz de tabii ki buna duyarsız kalmadık. Bugün de Taner'le birbirimizi ne kadar tanıyoruz oyunu oynuyoruz. Lina'ya çektiğimiz videoda ceza olarak yenilen kişi, yani babası yenildiği için babası 24 saat Lina'nın emrinde videosu gelecek.
<laughs>
Ceza buydu ve aynı cezayı benden de bekliyorsunuz. Lütfen aynı cezayla aynı oyunu sizden de bekliyoruz dediniz. Şimdi birbirimizi ne kadar tanıyoruz oyunumuzu oynadıktan sonra kim daha çok diğerinin zevklerinden, renklerinden, her şeyini daha çok bilirse bir diğeri bilemeyen kişi ne yapacak? 24 saat boyunca diğer kişinin emri altında her istediğini yapacak arkadaşlar. Taner'in köle olacağı günü <laughs> merakla, heyecanla bekliyorum. <laughs> Emir elim olmanı istiyorum çünkü o kadar güzel şeyler var ki aklımda.
Biraz zor olacak ama sen olacaksın.
Sana böyle öyle güzel çileler çektireceğim ve bundan o kadar eğleneceğim ki anlatamam sana.
Oo.
Arkadaşlar lütfen şimdiden dua edin.
Ben de.
Bu oyunun galibi ben olursam arkasından müthiş güzel bir video gelecek. Taner emrim altında olursa 24 saat ne dersem yaparsa harika bir video oluşacak.
Oo.
Bence lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım.
Benimkini de garanti. Başla.
Evet, burada birbirimizle ilgili sorular hazırladık. Her çıkan soruya ikimiz de cevap vereceğiz. O benimle ilgili sorulara cevap verecek, ben Taner'le ilgili. Yani aynı soruya aynı anda cevabımızı yazacağız ve soracağız. Nişan tarihimiz. Hatırlıyor musun?
Oo, nişan tarihimiz neydi ki acaba?
Çabuk yaz. Yazdın mı?
Herhalde yazdım.
Aç.
20 Mayıs.
20 Mayıs. Doğru. Bildik.
Doğru.
Güzel. 11 yıl sonra bir erkeğin hatırlaması güzel. Bunu da sen çek hadi. Bir sen çek, bir ben çekeyim.
Tamam. En son okuduğu kitap.
En son okuduğu kitap. Eyvahlar olsun. Neydi seninki?
Eyvah, seninki neydi?
Seninkini biliyorum da adı neydi ya? Yavuz Sultan Selim'le ilgili, Osmanlı ile ilgili bir şeydi.
Valla bilemem artık, yazacaksın.
Ay lütfen söyle Taner ya.
Söyleyemem.
Ya Taner ama hatırladığım arkadaşlar.
Seninki neydi esas ya? Senin en son okuduğun.
Kabul olması lazım ama Taner.
Senin oyunculukla ilgili bir kitap okuyordun en son.
Bak sen de bilmiyorsun işte. Evet, oyunculukla ilgili de adı ne?
Adını hatırlayamadım ya.
Senin okuduğun kitabı biliyorum ama neydi?
Savaş ve bir şey ve savaştı. Neydi Taner ya?
Savaş ve Barış da o çok.
Suç ve Savaş mıydı?
Suç ve Ceza ediyorsun.
Hayır o değil ya. O Dostoyevski o değil. Bu Osmanlı ile ilgili bir kitap okumadın mı en son?
Evet okudum.
Yavuz Sultan Selim'i anlatmıyor muydu?
Evet.
Adı neydi işte ama bildim işte.
Evet onun dönemiydi. Ama niye söyledin?
Ama bildim, kabul edilir.
Olmaz.
İnan ki bu kabul edilir. Bildim.
O zaman seninki neydi? Oyunculukla ilgili bir kitap okuyordun. İsmini ben de hatırlamıyorum. O zaman ben de bildim.
Bildi olarak kabul edebiliriz bunu. Doğru söylüyor. Oyunculukla ilgili bir kitap okudum. Bu Rol Senindir kitabını okumuştum.
Evet ha şimdi hatırladım.
Bu Rol Senin. Evet onu okumuştum arkadaşlar.
Benim okuduğum kitapta Şah ve Sultan'dı.
Ha, Şah ve Sultan. Bildi olarak kabul ediyoruz çünkü konusunu her şeyini anlattık. Sadece ismini bilemedik. Birbirimizin kitaplarını bildik ama.
Evet.
Doğru.
Evet.
Tebrikler. Vallahi bravo.
Ben de. Bakalım. Neymiş?
En sevdiği içecek. Taner'inki belli. Hep içtiği bir şey.
Seninki de belli.
Ne? Aç.
Şalgam.
Hayır.
Şalgam hiç sevmiyor musun?
Bilemedin.
İçecek.
Bilemedin.
Kahve deme sakın.
Kahve.
Olur mu? Kahve
Kahve benimki.
içecek diyorsun ama.
Benimki kahve canım.
Şalgamı da çok seviyorsun.
Şalgamı seviyorum ama onu her zaman günde 5 bardak alıp içmiyorum. Her gün ben ne içerim? Kahve içerim. Arkasından da en sevdiğim şey çaydır.
Benimki ne?
Seninki de kahve.
Ya ben kahveyi severim canım.
Bunu ikimiz adına da yazdığım için bir tane yazdım kahve.
Ama ben içecek deyince böyle yemeklerde falan böyle spesifik bir şey algıladım ben.
Ben de en çok kahveyi seviyorum. Yok öyle değil.
Bu kahve severim.
Seninki kahve ama değil mi? Bildim. Artı bir öndeyim arkadaşlar.
Çayı da severim.
Artı bir öndeyim arkadaşlar.
En son izlediğin film, sinema filmi.
En son izlediği film, sinema filmi. Ben seninkini yazıyorum, sen benimkini.
O sinemada değil mi? Sinemada mı evde mi?
Ya evde de izlemiş olabiliriz. Neticede sinema filmi. Ben biliyorum. Neydi? Heh.
Ben de seninkini biliyorum.
Ya bilme, bu çok kolay oldu. Çünkü birlikte izledik zaten.
E tamam Müslüm'ü izledik en son.
Ne? Hayır, ben onu daha önce izlemiştim <laughs> zaten. En son izlediği film.
Hayır, en son izlediğim 7. Koğuş'la Müslüm'ü izledik.
Sen zaten onu nasıl izledin? Sen uyudun. Ben Müslüm'ü izleyeli 2 sene oldu neredeyse.
Hayır,
İlk çıktığında filmde izledim.
hayır en son burada televizyonda beraber izlemedik mi Netflix'te?
Sen uyudun onda, sen izleyemedin canım benim. Sen en son baştan sona izlediğin şey 7. Koğuştaki Mucize'ydi.
E tamam.
Ve benim de oydu. Ben onun sinema filmini kaçırmıştım arkadaşlar.
7. Koğuş doğru.
Aras Bulut'un çok muhteşem filmi. İzlemeyenler varsa muhakkak izlesinler CD'den, televizyondan.
E beraber izledik zaten onu.
Beraber izledik işte. Baştan sona senin izlediğin oydu.
E tamam.
Benimki de oydu. Ben Müslüm'ü izleyeli 2 sene oldu. Nasıl Müslüm yazarsın ya? Vallahi ben bilmem. İkinci yıldızımı aldım.
O zaman öyle soracaksın.
<laughs> İkinci yıldızımı aldım. Tamam, yanlış sordum, yanlış cevap verdi ama bunu kabul edemeyiz.
Aa,
İlk kavgamız evlenmeden önce. Vay.
evlenmeden önce.
Bakalım hatırlıyor mu?
Bu zor.
Evet, ben çok net hatırlıyorum. İlk oydu arkadaşlar. Hiç üstüne yatma, hiç başka bahaneler bulma, hayır be o değildi falan demek yok. Ben net bir şekilde hatırlıyorum.
Hadi bakalım.
Söyle bakalım.
Çalıştığın yerde seni almaya geldiğimde biraz aşağıda beklemiştim.
Ha?
Onun için tartışmıştık.
Ha, çok saçma. O çok sonra bir şey.
Ne başka yok ki ama.
O çok sonra bir şey.
Ben onu hatırlıyorum.
Neydi biliyor musun? Benim müşterim vardı arkadaşlar ve telefonumu dolayısıyla açamamıştım. Müşterimin gitmesini bekliyordum. Nasıl telefon açmazsın? O ne ya öyle müşteri var diye telefon açılmaz mı? Ya acil bir şey olsa nasıl ulaşacağım bilmem ne diye.
Hayır, bu daha önceydi ama.
Hayır, kesinlikle hayır.
Bu daha önceydi.
Hatta ben o kadar eminim ki arkadaşlar.
%1000 hatırlıyorum. Ben onu da hatırlıyorum arkadaşlar da bu daha önceydi ama.
Mümkün değil. Buydu çünkü neden? Aa, ben doğru mu seçim yapıyorum acaba? Bir müşterim var diye telefonu açamadım diye bu adam böyle yapıyorsa ben bununla evlenmeli miyim acaba diye kendi kendime sormuştum.
Müşteri değil arkadaşlar. Hayır. Sabahtan akşama kadar bakmamıştı telefonuna, onun için tartışmıştık. Ama
Üçüncü yıldızımı aldım. Köle geliyor köle. Yareler yareler.
3 yıldızı ben nasıl yakalayayım bu saatten sonra?
Yakala, daha çok soru var burada. Hadi biraz hızlı gidelim.
Birlikte ilk gittiğimiz 1, 2, 3, 3. tatil. 3 tatil.
Bunu şöyle söyleyelim ki arkadaşlar anlasın. İlk evlendiğimizde birinci gittiğimiz tatil, ikinci ve üçüncü sırasını bozmadan doğru bir şekilde yazıyoruz.
Tamam.
Hızlı.
1.
Söyle.
Yazdım. 1. Maldivler. 2. Antalya. 3. Hatay.
Vay, bildin. Bir Maldivler, iki Antalya, üç Hatay.
Yani tabii ki yani.
Bravo. Bravo, bildi. En sevmediği yemek. Seninki neydi ya? Sen her şeyi yiyor bu adam.
Söylemem.
Ben şimdi ne yazayım buna? Her şeyi yiyor. Ha, buldum buldum buldum. Neydi onun adı, neydi adı ne? Heh.
Bir tane bir şey sevmiyor.
Önce sen söyle.
Bezelye.
Evet, bezelye. Hayır, kendininkini söyleyecektin ya.
Ha benimki mi?
Evet, benimki bezelye.
Benimki kelle paça.
Evet arkadaşlar, kelle paça.
Oo, bildi.
Bildim.
Bir tane gelmiş. Şimdi sıra. Bakalım ne? En sevmediği huyum.
En sevmediği huyum. Sen benim hangi huyumu sevmiyorsun acaba?
Sen benim hangi huyumu sevmiyorsun?
Ayol ben huyları çok güzel bir kadınım. Bu benim hangi huyumu sevemez ki?
Ben yazdım.
Buldum.
Kaybetti.
Yazdım yazdım yazdım.
Hadi bakalım.
Hangi huyumu sevmiyorsun?
Hangi huyunu sevmiyorum? Panik olman, aceleci olman.
İşte bu, aynısını yazdım arkadaşlar. Bakın. Aceleci, panik. İki kelime söyledi, ikisini de aynen yazmışım.
E sen söyle bakalım.
Senin de yavaş olman benim çok gıcığıma gider.
Evet, ben de bildim arkadaşlar.
Ne yazdın bakayım?
Yavaş hareket etmemi sevmez.
Evet, yavaş hareket eder.
Yani ona göre yavaşım. Aslında normal benimki de.
Bu olduğundan biraz yavaştır.
<laughs>
Ben de olduğumdan biraz fazla hızlıyım. O yüzden tam tezatız o konuda arkadaşlar. Ortamız yok. Ben hızlı hızlı hareket ederim. O da yavaş yavaş şuradan şuraya yürüyene kadar 10 dakika geçer. Ben kalp krizi geçiririm.
10 dakika değil de normal yürürüm. O hızlı hızlı yürümeyi sever.
<laughs> Yürümek olarak algılamayın. Her işi.
Mesela iş anlamında da Biraz da.
Her işi öyle. Bir kazak giyinir 5 saatte. Ay, o kazağı giyinene kadar ben makyajımı yaparım, saçımı bile tararım da çantamı alır, ayakkabımı giyinir, dışarı çıkarım neredeyse.
Tabii tam 3 saat geçer arada. Tam 3 saat geçer arada.
Tabii. <laughs>
<laughs> Onu söylemez.
Evet, devam ediyoruz. Seç.
En sevdiği huyum.
En sevdiği huyun. Hangi huyumu seviyorsun? Ayol benim huylarım çok güzel, saymakla bitmez. Acaba ne yazıyor? Neyi huyumu seviyorsun ya? Çok tatlışım, onu seviyorsundur. Çok tatlışım değil mi arkadaşlar? Onu seviyordur o kesin. Söyle. Değiştirmedin değil mi tatlış yazıp?
Hayır, tatlış da değil. Sen gene anlamadın ki.
<laughs> Neyi anlamadım? Anladım ya. Sen kesin oraya tatlış yazdın, <laughs> sildin değil mi?
Yok, o değil.
Tabii canım, tatlış yazdın eminim. Ne? Ben de en sevdiğin huy ne?
Titiz olmanı seviyorum ben.
Titiz olmamı mı?
Evet.
Aa, tatlış olmamı sevmiyor musun?
Onu da seviyorum.
Ben buraya tatlışım yazmıştım ama ya.
Bilemedi arkadaşlar. Buraya bir eksi yazıyoruz.
Titiz olmamı seviyormuş. Bu ne ya?
Ya onu da seviyorum da işte böyle. <laughs> Bozuldu.
Bozuldum ama tatlışliğim titizlik tatlışliğimden önce geldi.
Yok, tatlışliğini de seviyorum. Allah var yani şimdi.
İyi. He. Senin en sevdiğim huyun biraz sakinsin. Fevri değildir. Ne yazdın?
Evet. Sakin olmam.
Aa, bildi.
Bildim.
Benim tatlışliğim kaybetti, görüyor musunuz?
Sen bilemedin.
Benim kadar tatlış bir kadına yazdığı şey var.
Evet, yaz.
Titiz olmasını seviyorum. Ay ben çok canım sıkıldı ya.
<laughs>
Ay yok, bırakıyorum valla.
İyi, bırak.
Sinirlendim ya. Titiz olmamı seviyormuş. Ya bir insan karısının en çok titiz olmasını mı hoşuna gider? Önce tatlışlık değil midir arkadaşlar? Yazın lütfen ya.
O da tabii ki.
Sence şimdi soruyorum, tatlışlık mı titizlik mi?
Tatlışlık.
O zaman değiştirelim bunu.
Hayır, olmaz.
Ya. <laughs> Neyse, 3 yıldızım vardı, düştü 2'ye arkadaşlar.
Bilecektim. <laughs>
Bildi Taner. Düğünümüzde çalan ilk dans şarkımız.
Evet, ben biliyorum.
Ay ben de biliyordum da adı neydi be? Neydi? Ha, adını hatırlayamadım. Hı, buldum.
Şarkı değil mi? Şarkıcı değil.
Yok canım.
Ben ikisini de hatırlıyorum. Everything I Do, Bryan Adams.
Evet, Everything I Do. Doğru, bildim.
Bildin, helal. En sevdiği renk.
Ben bilirim.
Oo, ben de bilirim.
Ne?
Beyaz.
Hayır.
Nasıl beyaz ya?
Neresi beyaz be?
En çok sevdiğin renk beyaz.
Mor. <laughs>
Arkadaşlar bir önceki videoda hatırlarsanız ne anlatmıştı?
Ne anlattım arkadaşlarım?
Bu çok ya çok sevdiği rengi çok çabuk değiştiriyor.
Aa evet ya. Değiştiriyor değil. Soru cevap videomuzda bana bu soru gelmişti arkadaşlar. Benim kanalımda soru cevap videosunda. Ben de demiştim ki olan şeylere göre değişir. Mesela dedim kıyafette siyah ve beyazı çok seviyorum.
Evet. Evet.
Kendime yakıştırdığım için ve kırmızı da dahil.
Nesnelerde moru dedim ama genel olarak beyazı severim. Tam temizlik ve saflığı çağrıştırdığı için demiştim.
Evet. Aynen. Kalırsa ben de birkaç renk seviyorum.
Son zamanlarda mora taktım, aklım direkt ona gitti.
Evet, bana bir puan daha yazar mısın?
Evet, senin en sevdiğin renk, onu da bil de ona göre yazacağım.
Niye sen söyleyeceksin onu? Yeşil.
Yazdın mı? Yeşil dedin. Evet yeşil bak.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Aa, 3 yıldızdan düştüm 1 yıldıza. İnanmıyorum. Biraz riskli olmaya başladı bu durum.
Yetişiyorum arkadaşlar.
Yetişiyor vallahi.
Kölelikten kurtaracağım.
Hayır, kurtulamayacaksın. O köle gelecek.
Gel buraya. En sevdiği balık. Sen hangisini seviyordun ya?
Seninki de iki balık arasında kaldım ben ya seninle ilgili.
Ben de.
İkisini de çok seviyorsun çünkü.
İkisini de yazalım.
İkisini de yazalım, tamam. Ben benimkini söylüyorum.
Söyle.
Hamsi tava ve çupra. Ne yazdın?
Evet, doğru. Hamsi tava çupra arkadaşlar. Ben bildim.
Aa, bildi. Sen söyle.
Ben lüferle
Ya ne lüferi ya? Ya git ya, ben senin lüfer yediğini hiç görmedim ya.
çok yedik Rukiye ya.
Ya yemiş olabilirsin de sen o değil senin tercihin.
Lüferle çupra ne?
Ya değil ya, vallahi değil arkadaşlar, gerçekten değil, inanın bana.
Balığı çok severim. Lüferle çupra olabilir.
Hayır, sen levrek ve çuprayı seviyorsun.
Levreyi hiç sevmem. Tam tersi.
Aa!
Yerim ama sevmem yani.
Vallahi yalancı durumuna çıkardı beni, ne lüferi ya.
Hayır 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 hayır. Hayır. Çuprayı bildin ama lüferi bilemedin. Hatta her defasında derim denizlerin babası lüferdir diye. Hatırlarsan biz de şöminede lüfer yapmıştık.
Ama hep bir balıkçıya gittiğimizde deniz çuprası, deniz levreği var mı diye soruyorsun.
Deniz çuprası. Lüfer artık çok fazla olmadığı için sormuyorum.
E işte yani ben nereden bileyim senin lüfer sevdiğini de ondan sormadığını.
Ama lüferi severim. Sen oraya bir çarpı daha atar mısın?
Ya olamaz, yıldızlarım bitti, başa baş gidiyoruz şu an.
Uf, nasıl yakaladım?
Eyvahlar olsun, çok riskli bir ana geldik arkadaşlar.
Lüfer
Seçeyim. Hızlı gidelim biraz. En korktuğu şey. Ha, buldum, çok komik.
çok bir şeyden korkmam ama böyle acil kaza maza tabii ki onlardan korkarım da.
Evet söyle.
Sen hayvanlardan korkarsın en çok.
Hayır, bilemedin.
Neyden korkarsın?
Ben bunu soru cevap videomuzda da söylememiştim miydim arkadaşlar? Benim en büyük korkum depremdir.
Neydi?
Allah göstermesin, hiç yaşatmasın.
Ha evet. Oo.
Ben gerçekten çok korkarım. Küçücük bir sarsıntıda böyle vücudum kendiliğinden deprem gibi <laughs> titremeye başlar.
Ya onlardan herkes korkar. Ben de korkarım.
Ama benim gerçekten çok büyük bir korkum var.
Kazadan korkarım, depremden korkarım.
Acayip bir fobim var. Allah korusun.
Bunlar zaten olağan şeyler.
Tamam ama ben gerçekten fazla korkarım.
Normal hayatta nereden kork?
Sen de bağırmaktan çok korkarsın. Bir anda gelen yüksek sesten. Yanlış mı? Ne yazdın?
Ya habersiz arkadan gelip "Ö" derse korkarım tabii.
İşte en korktuğun şey o değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü neden arkadaşlar? Biz bir gün <laughs> Taner'le markete gittik. Yeşillikti, sebzeydi, meyveydi aldık. Masanın üstüne koyduk, onları boşaltıyoruz. Masanın üstüne bir tane küçücük bir kurt düşmüş. Solucan yok mu? Solucan mı onun adı?
Kurtçuk ya küçük evet.
Kurtçuk küçük. Ondan sonra masayı silerken sen o kurtçuk silerken elime çık.
Kafayı yedi.
Ben bir anda kıyameti kopardım çığlık çığlığa. Ama aynı anda filmlerde olur ya, biri bağırınca öbürü de aa diye yüz yüze gelirler, birbirlerine bağırırlar.
Benim de arkam dönüktü.
Bir çığlık attı. Uzun bir süre ikimiz aynı anda birbirimize bakarak çığlık attık. Taner'in en büyük korkusunu o an anladım. Ani ses, yüksek ses bir anda ona çığlık attırabiliyor.
O refleksli oldu aslında, korku değil de.
Bildim. Yine bir yıldıza çıktım arkadaşlar sen bilemediğin için. Rukiye artı bir yıldız.
Ya tam değil ama hadi öyle olsun. İlk aldığın hediye.
İlk aldığı hediye. Ben sana ne aldıysam sen onu yazacaksın. Sen bana ne aldıysan ben de onu. Bitti. Bırak. Söyle.
Birkaç tane bir şey var da.
Ne birkaçı ya? Bir tanesini söyle. Ya yandın işte, bilemedin Taner. 10 saniye süre tuttum, yandın.
Bakacağız. Tamam.
Sen bana şey aldın, parfüm.
Evet.
Evet bildim.
Doğru.
Sen hatırlamadın. Ben de sana saat almıştım. Doğum günündü. Çok güzel bir masa kurmuştum arkadaşlar.
Evet.
Mumlarla falanla, balonlarla ve sana çok güzel bir saat almıştım.
Hayır. Hatırlamıyor arkadaşlar.
Aa, ne aldın?
Yanlış hatırlıyorsun.
Ne?
Saat değil. Ondan öncesi de var ama.
Ne?
Sen bana Paris'e gittiğinde dönüşte ne aldın?
İyi de ben Paris'e ondan sonra gittim. Aylar sonra gittim ya.
Hayır, ondan önce gittin. 6 ay sonra gittin ki evlendik. Bir dakika şimdi şaşırtmacı olmasın.
Tamam arkadaşlar, Pierre Cardin'in.
O sonraki hediyesiydi. İlk hediyesi değildi.
Tamam, sonraki olabilir. Ama yazmamışsın ki oraya.
Paris'ten cüzdan, toka yazdım işte. Paris'ten cüzdan yazıyordum, durdurdun.
Cüzdan, kemer falan almıştım. Bilmiş gerçekten, doğru.
Kemer, evet, şöyle bir kutu.
Çünkü bunun doğum tarihi Şubat 28. Ben Paris'e gitip geldiğimde Ocak ayıydı.
Aynen. Yani kendi şaşırdı arkadaşlar.
Ocak ayıydı. İlk hediyemiz oydu.
Oraya bir puan bana yazar mısın hemen?
Ay inanmıyorum ya.
2. 2 idi 1. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Bir yıldıza düştüm yine.
Benim hafızam daha kuvvetli.
En son aldığı hediye. <gasps> Şimdi aklıma geldi. Sen bana bir senedir hediye almıyor musun ya? En son bana bir sene önce hediye almış. İnanmıyorum ya.
Bu yaptığımız alışverişleri saymıyoruz değil mi?
Yaptığımız, ortak aldığımız şeyler hediye mi sence?
<laughs> Ben sana topaz kolye almıştım en son.
Onun üstünden seneler <laughs> geçti. Ne yaptın ya?
Karıştırdın mı ya?
Topaz kolye seneler önceydi. Sen bana en son anneler gününde bu kolyeyi almadın mı?
Evet.
Evet. Ve üstünden bir sene geçti.
Oo, doğru arkadaşlar.
Anneler gününe arkadaşlar Mayıs değil mi? Aha bir giriyoruz Mayıs'a. İnanmıyorum. Bir senedir bana hediye almıyor bu adam. Buna el koymam lazım. Buna ceza emir emiri olduğunda bana bir de internetten bir tane de kendime bir şey seçeceğim.
Tamam.
Eğer köle olursan verdiğim bütün emirlerin yanına kendime hediye seçeceğim. Hak ettim ya. Bir senedir hediye almıyor bana arkadaşlar ya.
<laughs> Doğru, haklı.
Alacağım.
Tamam.
Fiyatı da önemli değil. Seçeceğim.
Tamam.
Tamam. Söz.
Söz.
Söz. Arkadaşlar beraber seçeriz.
Söz.
Güzel bir yerden.
Evet. Ben sana pantolon, bluz falan almıştım.
Söyle.
Bluz derken gömlek falan.
Ben yazmadım. Ben aldığım hediyeyi yazıyorum. Sen de oraya ne yazdın? Sen kendin.
Allah'ım, aldığım hediyeyi diyor ya. Senin bana aldığını yazdım. Vallahi gitti. 2 yıldız. 2 yıldıza çıktım.
Bir yıldız, bir yıldız. Tamam.
Birdim zaten, 2'ye çıktım.
Bunu kaydettim zaten ki.
Zaten hatırlamıyor da benim ona ne aldığımı. Olabilir mi böyle bir şey ya? Hatırlayamadın mı gerçekten?
Pantolon, gömlek. Lacivert pantolon almıştım herhalde.
Evet.
Doğru.
Boşa almışım, boşa boşa.
Ama biraz uzun, bir iki sene falan oldu herhalde.
<laughs> Yok, 5 sene oldu.
<laughs>
Atma Taner.
E tabii.
İlk tanışma tarihimiz. Tövbe bilemez. <laughs> Tövbe bilemez. Evet söyle.
23 Şubat.
Aa bildi, inanmıyorum.
Bileceğim tabii.
Tövbe bilemez dediğim şeyi bildi. İnanmıyorum. Bravo. Vay be koca. Gördünüz mü? İşte koca budur. Koca.
<laughs>
<laughs> 11 yıl sonra bile ilk tanıştığımız günü hatırlıyorsan o kocadan hayır gelir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bekarlar vardır mutlaka aramızda.
Hayırlı koca.
Kocanızı şöyle seçin arkadaşlar. 11 yıl sonra ilk tanıştığınız günü hatırlıyorsa tamamdır. Evlenebilirsiniz o adama ama 11 yıl sonrasını nasıl tahmin edip de evleneceksiniz?
Tahmin edeceksin. <laughs> Biraz saçma oldu.
Evet, saçma oldu. Siz unutun bunları. En çok gitmek istediği tatil yeri.
Çok gitmek istediği tatil yeri.
Seninki net.
Seninki de net.
Hadi artık ya, çok yavaşsın. Görüyorsunuz işte 10 dakikada yazıyor.
Önce ben mi söyleyeyim sana?
Söyle.
Küba'ya gitmek istiyorsun.
Evet doğru. Sen nereye gitmek istiyorsun söyle.
Dominik Cumhuriyeti'ne gitmek istiyorum.
Evet, Dominik Cumhuriyeti'ni gerçekten çok seviyor. Survivor'ı izliyor ya, ay şuralara bak ne güzel tam benlik yerler diye bayılır oraya. Gördüğün gibi Dominik yazdım.
Evet.
Net. Tamam, bunları da bildik. Evlendikten sonraki ilk kavgamız.
İlk kavgamız.
Çok komik, ben net hatırlıyorum.
Evet.
Söyle.
Uçakta Maldivlere giderken tartışmıştık. Kavga etmiştik.
Ama neyden neyden?
Ha bir bulmaca mı çözüyordun sen? Ya da ben bir deklarasyon formu mu dolduruyordum? Kalemi şöyle fırlattı. Onun üzerine tartışma çıktı.
Hala 11 yıl geçti kalemi fırlattı diyor. <laughs> Ya kalemi sen fırlattın ya.
Sen sen.
Yine ilk kavgamız son kavgamız olarak devam edeceğiz biz buna böyle.
Ölü kalemi atmıştı. Ben de ona kızmıştım herhalde.
Arkadaşlar yeni evlendik. Daha bir günlük evliyiz. Balayına gidiyoruz. Uçaktayız. Bindik uçağa. Bu form dolduruyor. Dediği gibi deklarasyon formunu dolduruyor. Ben de bir bulmaca dergisi buldum. Kalemi dedim bir verebilir misin dedim. İşte ben onu bitirdiğini düşündüm. Bakmadım o bulmaca çözdüğüm için. Kalemi aldı, şöyle bıraktı. Hayırdır ne atıyorsun dedim kalemi dedim. Kalemi istedim dedim. Daha bitmeden istiyorsun dedi. Kavga öyle çıktı.
Arkadaşlar tam tersi oldu ya.
Allah'ım çıldıracağım. Ben niye atayım kalemi?
Tam tersi oldu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ya neyse çok önemli bir şey değil aslında da. Ama o nedenle kavga etmiştik.
Tamam, biz bu konuyu 10 yıldır çözemedik. Burada 2 dakikada çözmemiz mümkün değil. Ama kalemi atan oydu, bana güvenin.
<laughs> Bana güvenin o attı.
Seç. <laughs> Dur ben seçtim artık. En sevdiği yemek.
Kelle paça. Bayılır.
Tamam severim ama en sevdiğim yemek o mu benim?
Ne?
Mantı.
Bak, senin en sevdiğin yemek mantı değil mi?
Evet, mantı seninki.
Seninki de mantı, benimki de mantı değil mi?
Evet, mantı.
Kelle paça nedir ya?
Kelle paçayı da çok seversin.
Bayılırım evet ama en sevdiğim yemek benim ne?
E, mantıya da bayılırsın, kelle paçaya da.
En sevdiğim mantıdır arkadaşlar.
Ben ikisini de yazsaydım o zaman.
Bilmesi lazım. Oo, mantı çıktığı gün ben bayram ederim. Nasıl anlamazsın bunu ya? Ama öyle normal böyle bohça mantıları değil arkadaşlar. Bizim bir mantımız var. Ben böyle kaynişten öğrendim. Kayniş benim <laughs> kayınvalidem oluyor. O öğretti bana. <laughs> Çok zor bir mantı. Yapması gerçekten çok zor. Bana göre çok kolaymış. Bir gösterişte hemen tak diye yaptım. Senelerdir gösterip de öğrenemeyen bir sürü kişi olmuş. Kaynişin dediğine göre bir gün sizinle onun videosunu da çekeriz. Bayılacaksınız o mantıya.
Çok güzel mantı arkadaşlar.
Bunların yöresine ait bir mantı arkadaşlar. Böyle bir mantı yok. Yok yani. Neyse bildik. Ha sen kelle paça dedin. Ben 3 yıldıza çıktım. 3 yıldız.
Arkadaşlar çok da zaten kaybettik gibi.
Kaybettin. Artık savaş vermene gerek yok.
Çok da kasmıyorum artık.
Hemen açalım. En sevdiği spor. Yazmaya gerek yok. Seninki
Evet.
kayak.
Seninki de bisiklete binme.
Hayır.
Ve yüzme.
Ha, yüzmeyi bildin, tamam. Artık yazmaya gerek yok çünkü iç yıldızın önüne geçemez. Son sorumuz artık seçmişken en sevdiği tatlı seninki baklavadır.
Baklava evet.
Benimki?
Künefe sanırım.
Hayır, benimki de baklava. Evet, yine bilemedi, 4 yıldızla öne geçtim.
Niye künefe? Künefeyi de çok seversin. Niye bayılıyorsun?
Çok severim. Ama bir fıstıklı baklavanın yerini hiçbir şey tutamaz. Güzel yapılmışsa bir de böyle tereyağlı bayılırım. Evet arkadaşlarımız, şimdi bu demek oluyor ki 4 yıldızla Taner'i ben evire çevire 24 saat parmağımda oynatacağım.
Ben kaçacak yer arayayım kendime.
Ve bir de üstüne, evet, bir parmağımda oynatacağım 24 saat boyunca.
Oo, parmağa bak. Başka?
Ve arkadaşlarım, bana bir yıldır hediye almamanın cezasını o gün hep beraber oturacağız. İnternetten kendime en güzel şeyi seçeceğim. Kaç tane alma hakkım var?
Bir. <laughs> Bir de kaç tane?
<laughs> Bundan sonraki videomuzu tahmin etmişsinizdir. Taner 24 saat boyunca emrimde videosu gelecek.
Of.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu arada bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız olursa her videomun açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum arkadaşlar. O linki tıklayarak Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay, sizi seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.